Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Evet, bugün okulumuzun ilk günü. Ee, sonra konuşuruz. İzin konusunda yazdım yazdım. Ee, pek dönüş olmadı bana. Benim de biliyorsunuz vicdanım el vermedi. Evet, bunlar hazırlandı. Nasıl da yağmur yağıyor biliyor musunuz? Nasıl? Sınıf şube bildirilmedi. Neyse ben fazla gecikmeden sonra konuşuruz. Formaları aç önünü. İstersen biraz. Formasını giydirdim. Ee, biraz daha formadan şöyle bir tık burada forma. Lastikle tabii içeri aldırdım. Şöyle muz çorabını giydirdim. Hadi bakalım. Gel sen de. <laughs> Berber bulamadım. Dün akşama kadar çıktık yine Hüseyin'le. Da. Değiştirir mi? Babetin de tersini giymiş. Anneciğim. Gel bakalım saçını halledelim İrem. Şansımızla. Hadi bakayım. Bereketli gün yağmurlu. Bu ben olmadığım zaman bana bak, gel buraya. Olmadığım zaman şöyle aynanın karşısına geçeceksin. Şöyle yan duracaksın, bakacaksın böyle. Tamam mı? Düzgün müsün? Üstüne başına, yakana, düğmen kapalı mı? Tamam, hadi geç otur. Dur hemen çıkma. Ha, İrem hadi gel saçını toplayalım. İrem İko.
Anne.
He.
Ben
Ben Ali, büyük alacağım sana. Muz çorap biraz şeyi geldi. Dar geldi. Üç numara da aldım ama üç numara gibi değil.
Bunları giymeyeyim ya.
Giy giy. Muz çorapla ayakkabı çıkabilir gel. Nerede şey tarak? Geç aynanın önüne. Burada yok.
Anne o da sehpanın üstüne koy.
Bak şimdi burada ne arıyor ki? Gel aynanın karşısına. Sen bu benim topladığım gibi değil herhalde. Böyle yapmışsın galiba, buradan kırışmış. Böyle sıkma işte, kırışıyor arkadan. Aynen. Ne yaptığım gibi kalsın, hemen çirkin yapar mıyım?
Anne üstünden yapıyor.
Al. Sen şuraları şey yapma. Sadece suyla kaldırma hemen kafayı. Suyla kenarlarına. Birazcık böyle alayım da bir yapayım. Aha. Bu trafiği ver. Keşke Gazi'ye bakaydık. Heh.
Hı.
Heh.
Böyle de.
Bilmem, öyle bir toka vermişim ki üç kere yapsam bol geliyor. Dört kere yapsam sıkı geliyor. Sıkma anneciğim, tamam mı? Buralarında su geç. Bak su geç buralarına, elini ıslat.
Bak orada katman kaldı işte, ben sevmiyorum.
Hayır, öyle daha güzel oluyor. Şöyle şuralarına sen bir su geç.
Ya onları yaptıkça da üstüm kabarıyor.
Çekim yapıyorum. Bir su geç. Fazla değil ama yanlarına su geç.
Ya.
İşim var bunlarla. Ben de şimdi üstüme bir şey alayım mı ki? Ama erimeyeceğiz ya. Parayı ayarlayayım, çantayı ayarlayayım. Dur. Kimlikleri alayım. Sınıf belli şeyi söyleyecek bana. Benim şey nerede çanta? İrem. Benim çantam yok. Gelsenize buraya Hakkı.
Geliyorum anne.
Çantam nerede? Kol çantam yok. İrem. Bak şimdi görüyor musun? Telefonumu arıyorum. Telefon orada. Ondan sonra para vermedim yanınıza.
Benim çantam nerede?
Hangi çanta?
Ha?
Ne?
Çantam nerede?
Şurada. Hı. Çantanı al.
Benim çantam nerede?
Çantan sırtında yavrum.
Aa.
Aa, çantam nerede? Ne? Ana, Hüseyin'den de şey almadık ya, bozuk para sormadı o da. Şimdilik bugünlük. Ağzını kapat. Orada da. yirmi veriyorum. Yok yok tamam. Bak sonra söyleyeceğim ben nereye koyacağım bunu.
Bana?
Şuraya koy şimdilik. Tamam. Sen de yerine. Bu da bugün ne olacağını bilmediğim için ha. Normalde öyle kartını şimdi alacağım. Sen de çıkar çantanı. Geç kalacağız. Çıkar çantanı. Zaten ile bir müdüre gideceğiz şimdi.
Takayım mı acaba ben diğer ön lirasını?
Hayır da Hakkı'yı arıyorum ben şimdi. Hı. Hakkı'ya da beşlik. Sen bir onunu ona mı verseydin? Düşürür bu şimdi tek tek. Düşürmezsin değil mi herhalde o kadar da? İlkokul çocuğu değilsin artık.
Oraya değil lan.
Tamam tamam. Oraya niye koyuyorsun yavrum? Burada para koyma yeri var ya. Tam da önde.
Milletin içinde çaktırmadan çıkartın paranızı. Herkesin içinde değil. Tamam mı? Öğrenmesinler yerlerini. Böyle gösteri gösteri almayın.
Öğrenseler ne olacak?
İyi çocuk var, kötü çocuk var.
Hani tülbent falan diyordum çocuklar.
Hmm, Kur'an dersi olabilir. Sen gene katla bakalım şeyini.
Olurlar.
Evet. Tamam. Benim işim bitti. Siz de öğrensinler biraz. İlk günden de. Suluklarınız nerede? Nereye gidiyorsun? Kapat kapıyı. Suluklarınız nerede?
Aldım anne, aldım.
Nereye koydun?
Çantama.
Nereye?
Çantama koydum işte.
Suyu doldurup ön tarafa mı koydun?
Evet.
Gel. Para koyduğun yer anne.
Ne yapacağım? Evet.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi ya.
Nereye koyayım?
Orası suluk yeri değil, bir daha da koyma.
Ben
Hadi çıktık anne. Evet.
kerata nerede ya?
Düşürdünüz ya ayakkabıların arkasına. İçeri götürdü. Şurada. Şimdi çekil arkasından. Onun üstüne şey yapma. Çıkar ayağını önce. Tamam, elinle git. Bu ışık da ne kadar yetersiz. Hadi giy.
Ben giyemiyorum.
Arkadan çek çek.
Ben de giyemiyorum.
İki tane kerata vardı. Düşmüştür arkasından.
Anne yok.
Evet.
Giyemiyorum diyorum.
Paçanı düzelt Hakkı. Tamam, ver hemen keratayı. Git öbür tarafta. Kafayı çıkar ya. Kar mı yağıyor şu anda? İplerini sok benim gösterdiğim gibi. Evet. Ayakkabıları doldu. Bu da bende. Şu benim e, şeyleri ver. Ama hava yağmurlu. Telefonumu da alayım. Bak bak ne getirmiş ya. Al şunu koy şuraya. Aa, baban dedi. Bozuk. Oğlum bozuk. Gel bakayım. Ve kalmayalım tövbe tövbe. Dur bakayım ben şu kafanı çıkar. Bak ne biçimsin. Gel. Hani Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çekin binerken. Nereden çıkarmış baban da? Şuna yine bu.
Anne, biz var ya bu asansörün boşluğunu gördük. Tuğlalı böyle demirli bir yerde.
Açıp baktınız değil mi?
Yok yok.
Düşerseniz orada dengeniz bozulursa.
Hayır anne, karanlıkken baktı açmış.
Abla niye örnek oluyor sana, geç.
Bir tane adam vardı, o baktı.
Tamam şimdi.
Biz de yanındaydık.
Bas bas şimdi benim bak. Evet, hava yağmurlu, çekime devam edemeyeceğim. Hadi bakalım. Çocuklar sınıfa çıktılar. Hakkı e, şubesini bulamadı sanırım ama. Şu an onu kolluyorum.
Hava yağmurlu. Şuna bir kez daha bakayım. Arada merdivenlere geliyor çünkü bulamadım anne diye. Herhalde gitti. Buradan çıkıp şurada bir devam edeyim. Kantin burası herhalde karşıda. Hmm, kantin varmış burada. Kantin oturma yerleri. Tam böyle karşıda şu an. Masaların, sandalyelerin olduğu yer. Evet, şöyle ilk izlenimlerim şu an. Tavır ve davranış olarak eh, ilkokul gibi değil tabii ki tavırlar biraz. Orta halli. Büyük ihtimal gitmiştir. Şeyleri sormadım, teneffüs saatlerini. Bakayım buralarda yazıyor mu? dokuz kırk. Biz o zaman ilk geldik. Değil mi? Ee, teneffüse çıktılar on dakika sonra. Şu an dokuz kırkta bir daha teneffüs var. Teneffüs saatlerini de aldım. O zaman bekleyeyim mi beklemeyeyim bilmiyorum. Belki de o saatte gelebilirim. Ya şurada kantini gösterseydim iyi olacaktı. Ya öyle mi? Bak şimdi ben merdivenden de çık zaten çıkmak yasakmış, anne baba götürmesi, velinin çıkması. Zaten evde bile şey yaptım yani. Şöyle yapın, böyle yapın, fazla böyle kendim şey yapmamaya çalıştım. Kendileri giyindiler. Kızların merdiveni ayrıymış, erkeklerin ayrıymış işte. Burada erkekler çıkıyormuş bu merdivenden, orada kızlar. Birbirlerine herhalde dokunma, iteleme falan olmasın diye. <laughs> Güzel, hadi güzel. Evet, o zaman ben de kaçanze. Ben gideyim. Ev yakın nasılsa bugün evdeyim. Çıkar gelirim. Havada yağmurlu. Evet, teneffüste geleceğiz. Artık izlenimlerimi de, gördüklerimi, duyduklarımı, her şeyi paylaşacağım. Haydi hayırlısı bakalım. Şimdi ben ne yapayım? Üstüme bir şey almadım. Aslında çarşıya çıksam iyi olur ama Neyse eve bir çıkayım da anneme kahvaltı vermedim ben. Bir güzel bir çayı koyayım. Ana her tarafta dandini. Sormayın nasıl ev biliyor musunuz? Ah ah ah. Salon, mutfak, çamaşırlar. İyi ki bir ipleri kaldırmamışım. Şimdi gitarları asarım. Şimdi önce kahvaltı hazırlayayım anneme. Aslında ben de bir tost yapayım kendime. Çayla beraber. Kahve içerim önce. Evet arkadaşlar, geldim eve bakın. Hakkı'nın pipeti, salonun pipeti bende evde kalmış. Ben de şimdi orada diyorum çekecek pipetten diyorum nasıl gelecek o su? İrem de diyor anne diyor <laughs> yapınca diyor çekecek. Bak burada kalmış. Şimdi mutfak fena. Dökülüyor her yer. Böyle bulaşık, masa, kalabalık. Ben bir de okula tekrar gittim geldim. Eve geldim. Bu çekimi kapattıktan sonra. Ee, bir baktım on on beş dakika sonra teneffüs. Annemle konuştuk. Ee, beş on dakika. Aa dedim tam <laughs> kahvaltı hazırlayacağım anne dedim. Şey, teneffüs saati geldi. Şimdi kantini göstermeyi unuttum. Gerçi sonra sonra şey yaparlardı da dedim ilk günden gideyim. Bir takipleyeyim, avare avare gezecekler mi? on dakika zaten teneffüs. Ondan sonra o aradaki okulun aradaki koltuklarda misafir koltuğuymuş. Öğrencilere yasakmış oturmak. Ee, veliler kantine gidemiyormuş, yasakmış. Yukarı sınıflara çıkamıyorlar. Neyse o arada koltuklara oturdum. Hakkı baktım ablasının sınıfına çıktı üçüncü kata. Aşağıdan görüyorum onu. Tekrar aşağı indi geldi dedi ablam yok anca gelir oğlum dedim. Ay kim nerelerden geliyor. Benim İrem çok ağır kanlı. Hadi gidin dedim madem gideceksiniz kantine dedim erken çıkın sınıftan. Bir de ikinci teneffüstü o. Neyse gittiler. Anam bir sıra bir sıra kantin şey kuyruğu. Kantin böyle bayağı bir mesafesi var arası kapıya kadar çocuklar. Dedim bu dedim daha şey teneffüs zili çalar. Nitekim de öyle oldu. Baktım yedi sekiz çocuk kalmış. Ee, zil çaldı. Baktım müdür yardımcısı falan geziniyor. Ben hemen böyle kaçtım şeye kantine. Dedim çabuk alın şey yapın. İrem tutturdu ben almayacağım almayacağım. Kız dedim o kadar beklemişsin. Bir diyorum beş kişi kalmış millet dedim elinde çıkıyor diğer teneffüste yiyecek dedim. Almayacağım çabuk bir koş dedim müdür yardımcısı geliyor bak gidelim <laughs> görmesin seni kantinin oraya. Hemen Bursa'yı da aldılar neyse sonra anneciğim seni çok seviyoruz öpücük öpücük. Ben dedim kendimden para vereyim tostlarını hadi ben karşıladım bakın. yüz lira verdim. Şey yanlarındaki parayı harcamasınlar dedim bugünlük ne olur ne olmaz hadi ben geldim dedim benden olsun. İrem'in elinde ayran gördüm mü görmedim mi hatırlamıyorum. Hakkı bir tane ayran aldı. İkisi de tost aldı. yüz lira verdim. seksen lira para üstü gelmiş. Bir de bir lira. Demek ki on dokuz lira tutmuş.
Değil mi? E, o zaman şey uygunladı çünkü e, bazı kantinlerde arkadaşlar on bir buçuk on iki buçuk arası tostlar olmuş mesela. Ama su kesintisi mi, elektrik mi? Ha, vefat, Allah rahmet eylesin inşallah. Allah günahlarını affetsin. Yani on lirayla bir tost. Bakayım e, ayran ne kadar, ayran alabilecekler mi on lirayla? Öyleyse iyi. Öyle. Hadi on iki lira şey yapalım. İçecek parası da. Şimdi ben öğle şeyine bakacağım arkadaşlar. Gene öğle e, molasında gideceğim. Öğlen yemek saatinde izin kartı almam gerekiyor. Bugün böyle geçecek artık, tamam, yarın gönlüm rahat olur. Kantinde öğle şeyi arasıyı da hallettim mi artık içim rahat olur. Ablasına gider gelir. Ben sos makinesini şu an açtım. Bakayım. Yine çay var şurada. Şu an çok berbat mutfak. Ama hemen yemek olayına girmem lazım. Yemeğim var. Hemen bir çay koyacağım. Akşam. İşte son güne kalıyor mu? Kalıyor. Bir de biz dışarı çıktık. Akşam saati, yani gece geldik çocuklarla. Yemeği de hazır etmiştim. Sonra çocuklar şey istedi. Lahmacun. Aman dedim gel anne. Şey, lahmacuncuya girdik. Aa bak anneme de bir tane paket yaptırdım. Onu sabah yerim diyordu. Onu da ısıtayım o makinede. Bundan sonra dondurma mondurma yedik. Gezine gezine geldik. Ondan sonra hadi bakayım. Banyolara girin. Girdim önce Hakkı'yı güzel bir keseledim. İrem falan derken. Neyse saçını maçını taradık. Tırnaklarını bir güzel hallettim. Son dakikaya kaldı hep. Ondan sonra hadi bakayım formaları düzenle bilmem ne, içerisinde dandini. Sonra dikiş makinesini çıkardım, bir baktım saat gece iki, iki buçuk dedim Elif yat sen. Her şey kalsın, mutfağa zaten hiç giremedim. Yani hiç o kadar da uzayacağını zannetmiyordum. Ama benim çocukları böyle öteleye öteleye. Bir de dışarı çıktık ya, dışarı çıkınca kaldı ama. Neyse evdeyim, yaparım.
Ablamla konuştum. Yeğenim, yani ablamın büyük oğlu ee, Doğukan hemşireliği kazandı. Ama üç sene üstünde okuyacak. Oku, yani onun üstünde okuyacak. Aleyna mezun oldu. Ee, hasta bakım şeyinden. O da o da e, Almanya'ya gitmeyi düşünüyor. Yani eğitim olarak. Ve orada burada referans e, olması için Almanya'yı düşünürse hem dil, öğren, dil e, öğrenmesi gerekiyormuş. Hem de burada ne derler ona ya, mesela özel yerlere ne diyorlar? Şu an aklımdan gitti yani, böyle özel bakım e, merkezleri var ya, ya oralarda ya da böyle devlet kurumlarında eğer girebilirse e, onun açısından çok iyi olacak. Eğer Almanya'yı düşünürse referans gibi olacak. Ya şimdi diyorum ablam, ben aa diyor üç sene daha okuyacak, ne iki senesi diyor daha Doğukan, diyorum şuraya bak, ömrünün yarısı çocuğun dedim okula gitti. Ama şu an arkadaşlar kızı yani yeğenim çalışıyor, biliyor musunuz? O da çalışıyor şimdi. Böyle hem eğitimlerini sürdürüp hem de e, ablamlara da yani kendi şeylerini çıkarsalar zaten masraflarını falan. Ama zaten ablam diyor biz diyor bize yetiyoruz, bir de onlara da yetmeye çalışıyoruz. Hep ablamdan öğreniyorum bu. Ne kadar tuzlu tuzlu üniversiteler bilmem neler. Şu yemeği de koyayım. Ama işin işte en güzel yanı bu kadar böyle tabii çocuklar da kafalarını kaldırmadılar. Neler çektiler. Ödevler, dersler, psikolojiler, kaydı hep böyle. Annelerin babaların da kayı ayrı mesela ama çocuklar iyice yani. Çok ağırdı çünkü dersleri falan. Bir de pandemi yaşadılar. İyice sarsıldı çocuklar. Ama bir de böyle olayın meyvesini almak işin sonucunda ne kadar onur edici mesela. Rahatlatıcı. Şimdi ben hiç oraya buraya girmeyelim sen. Ben şimdi tost yapacağım anneme. Bir de mangal şeyi vardı. Onu da böyle tavada şey yapıyorum, dilimli ekmek konuyor. Ondan sonra kendime de bir tost, bir çay. Hemen girişmem lazım ki öğlende yetişeyim.
Evet arkadaşlar, Müge de başlamış, devam ediyor. Şu an saat on buçuk. Ben de tostumu hazırladım. Burada zaten yer bulamam. Hemen tostumu yiyorum. <laughs> Beklemeden. Anam, dur bakayım tepsi bulabileceğim mi kız? Ah Kadir ezildi. Şimdi gel benim eve. Şimdi lazımsın işte. Vallahi ya. Evet. Bir tost. Çay. Tamam. Karın doyurmak. Evet arkadaşlar. Ben videomu sonlandırıyorum. Ondan sonra çocuklara giderim. Öğlen saati telefonu evde bırakırım. Alırım çocukları. Bir bakayım nasıl olacak. Kendi başlarına gelebilirler mi? Yoksa bir seferliğine e, sürekli eve gelsin diye iznim olabilir yani. En azından haberleri olur. Ondan sonra diğer günlerde eve gelirler. Annem için çok iyi olur. Bu etapta yorulacağız tabii ki. Ee, Allah'a emanet olun inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.